Verdim yetkiyi. Yetki verdim mi? Aha, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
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 Geliyorum yine.
Bozuk Doğukanları oynuyoruz. Gel.
<laughs> Ne kanka?
Gel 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 gel.
Şeyi yapsa, e, yayının sesini kapatır mısın? D C'nin.
Kim, ben mi kapatayım?
Ben mi kapatayım? Yayın açmıyorum ki.
Anlamadım. Bana mı söylüyorsun yani?
Yayında D C'nin sesini kapatıyor
Ha, aynen aynen. Bizde yayın
Gel gel yürü. Sen bozuk babada mısın? Ya bize kuruyanla kaç
bozuk baba değil.
Sol, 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 sol.
kaç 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 durma sabattım kaç. Gelsene sola. Gel gel. Şu buff, buffer'a vursana torlu. Hemen sağındaki Freyja Mage yanaş. Astar'a yanaşsın sağda. Süper Malis. Tek at ona. Tek at ona atalım hemen. Ölecek ölecek çabuk vur.
Morlu tekrar aldım.
Dön D B'sine. Arkadaki D B'si sanırım. Busi. Busi mi? D B Tor.
Aldım ya.
D B Tor. Kes Busi'yi.
D C.
Aldım onu.
Sağ verdim.
Sıfır sıkıntı D B'leri.
D B.
Sabattım. Busi'ye devam et. Busi'ye devam et. Parti başkanı hazır.
altmış aldım.
Sıfır sıkıntı. D B. Rezio. Rezio. Mage rezildi. Billy Malis'i. Billy bir attım.
Torlu.
Vur vur. Aldım onu. Kaçma. Devam et Mage.
Biri katil arkaya.
Attığı yere koş. Attığı yere koş. Torlu kör atıyor.
Morlu tekli aldım.
Kör tut vur. Ölebilir.
Kör.
Aldım o.
Tutarsınız bence ama. Ben de aldım onu.
Doğan tekli alacağım. Tekli aldım Doğan.
Aldım aldım. Billy'e koş. Billy'e koş. Billy'e koş. D B'si var.
dokuz yüz altmış.
Malis'i bekle. Şimdi vur. Tek yer.
Tap.
Vur vur. Ölmesi lazım. Sabattım. Kes onu kes kes.
Aldım o.
Tor atayım mı? Var mı skill? Tamam öldü kes.
Yok.
D B'si kimdi? Busi'yi kes. Önce Busi'yi kes torlu.
Siyah aldım.
Sıfır sıkıntı D B.
Tamam Z'den kes ya. Z'den kes.
Tor.
Aldım onu. Aldım onu. Kaçma.
Aldım. Almadım o.
E, en sağda Freyja var. Yanaş. Malis'li. Yanaş kes yanaş kes.
Aynı anda on atıp sabatıyor sende.
Tamam.
Yine beni aradı.
Duyuyorum seni duyuyorum.
Tamam.
Gel gel. Kaptan X'e gelsene. D B Malis. Atmadım D B vur Malis'i. Kes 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 kes. Niye ölmüyor lan?
Koyun ölecek gel. Irk geçti.
Geri kaçsana, geri kaç. Geri kaç.
Kör.
Magemiz yok bak, dikkatli oynayın.
Kendi kürümü aldım.
Sola gelsene, sola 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 sola. Gel sola gel. Şu birliği tut. Merto D B'si var. Malis'i var.
Mayıs'ta.
Tamam. Tor da var. Atmadım tor. Arka torlu ki Z'den Z'den tara solu. Z'den tara.
Sağ verdim kafana.
Tara tara moro tara moro tara. D B
Mage
Gel lan buraya.
tor.
sana kaçtı gel.
Billy D B tor.
Uçan spy.
Nereye kaçtı?
Aa gitti arkada. Onun üstünde.
Tamam gidelim o zaman. Ya da gerek yok ona ya. Kuryan bulabilir miyiz ya moro?
Vallahi çok zor ya bu saatte.
Kuruyan olsa güzel olurdu ya. Doğukanları darlardık.
Temiz bile yok.
Bir mage olsaydı daha iyi olurdu.
Ne işte lazım evet. Geri kaçsana, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Önüne bak, önüne bak.
Birliği tut, aynı anda vuracaksınız hazır. Dön vur. Aynı anda vur, tek kesin Malisli. Bana bir kür. Aldım onu.
Aldım onu.
Kaçın geri kaçın beyler. Kaçarak oynuyoruz. Sabattım. Arka okçular geldi. Durma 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 durma. Benim üstüme de atın.
Aldım onu. Aldım kürünü.
Üstüme çıkın, üstüme çıkın, üstüme çıkın, durma.
Resmi attım. Aldım onu.
Varıyorlar desin. Aldım onu, durma. E K G ölme. Sabattım, kaç kaç.
Doğan aldım onu. Durma.
Bir daha aldım ben onun, durma. Billy var geliyor soldan. Malis'te buradakiler vursun. Rezileceğim ben o diğer arkadaşı. Aldım onu.
Aldım onu.
Sesi
Ben
Tamam atma.
yok.
koy.
Şey yok, şey yok.
Saver.
Y K G nerede öldü? Billy D B Tor. Üstümde. Billy. Bırakma bırakma bırakma.
Bir dakika.
Devam et onu. Ölecek Torlu. Aldım onu. Atma. Solda Billy Priest.
Doğan S C bas.
D B Malis. Süper Malis. Billy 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 kes. Bırakma sakın. Ölecek bırakma. Sonra Busi'ye dönersin. Onu kes. Sonra içinde Freyja D B Tor. Freyja'ya vur. Gözün Busi'den solda. Dön vur. Kür atıyor Torlu. Okçular bana gel.
Doğan ayak.
Kür attım on K lazım.
Yusuf kaldırım kaç.
Asası geçsene Billy asası üstümde. Aldım onu. Üstünüzde bak. Üstümde üstümde Billy asası Malis'te. Arkada sıfır sıkıntı dön D B Tor. Hızlı dön hızlı dön D B Tor. Tek yer. Tek yer bak D B Tor şu an beyler vurun. Priest aldım onu.
Doğan tut kendini geliyorum. Aldım onu.
Git devam et ona. Git devam et ona Malis'ti. Malis'ti o Billy.
Mageler vuruyor.
Aldım onu. Atma. Atarsın ikiyi.
Kafan torlu.
Sabattım. Kesin lan artık şunu. Billy'yi kesin.
Aldım onu.
Torlu kes şunu hadi beyler. Vurun.
Hadi ha, aynen gelin.
Git git git. Beyler biz <laughs> partiyle Doğanları zor keser.
Doğan ölümden döndüm be.
Billy'ye çık geri.
Arkadan ok sıkıyor. Tilt etti beni ya.
Sıksın sıksın. Malis'ti Billy.
<laughs> Aldım onu.
Git vur Billy'ye. Git vur. Git vur.
Sağ verdim.
Gözün sıfır sıkıntıda tamam mı? O Billy'ye vurun.
Senin tekrarını aldım.
Dön parti başkanına D B Tor. Aynı anda vur.
Siyah küre aldım.
Aynı anda vur tek kesin parti başkanı.
On yok.
Aldım ona B X ölmezsin.
Aldım onu.
Aldım.
Devam et ona. Devam et ona. Çekildiği yerden devam. Çekildiği yerden devam Billy'ye. Çekti bak sağa Malis'te.
Aldım on.
Git vur. Aldım onu.
Tor.
Kör geliyor. Sabattım.
Aslında ben vurdum.
Kör müsünüz? Dön magesi üstünde desat desat des des süperle.
Değiliz.
Zıpladı bak zıpladı.
Link at.
Aldım on.
Tamam.
Görmüyorum.
Arkan geldi, arkan geldi.
Boş ver onu. Geri kaç geri kaç geri kaç. Aldım onu.
On yok.
Aldım aldım aldım. Yere vuracaklar. Çık. Aldım.
H B X ekranını aldım.
Senin kürünü aldım çıkma çıkma.
En sağa gelir misin? Çeki var bak. Koş. D B Malis. Çeki. Asaslara girsin. Bırakma. Devam et.
Adaya belli.
Devam et ona. Devam et Torlu. Aldım onu.
Aldım onu.
Ortada neyse bırak burayı dön ya. Dön dön. Dön gidelim.
Kankalarına vurmuyor mu Murat?
Efendim?
Kankalarına vurmuyor mu?
Sesin gelmiyor bu arada.
Kankalarına vurmuyor mu diyor. Ben tercüme
Nerede ki? Ki he, bunları mı diyorsun?
<laughs> Aynen.
He. Çaktırma, girme oralara.
<laughs>
<laughs> Oralara girme.
Tamam.
Yüz geliyor.
Gel yürü yürü yürü.
Önündeki kuruyan Tengri bizim hemen.
Bu Doğukanlar nerede ya? Magesini bulalım şunun. Kuruyan Malis'i kes. Ya bize bir mage lazım ya. Mage olsa çok güzel kaçarak oynarız da. Mage şart.
Önün... Ay sağ ırk Allah aşkına koş.
Gel gel gel.
Varsa mage ben girerim.
Tiplere bak.
Buradalar buradalar gel. Gel gel buradalar yürü.
Yürü yürü yürü.
Bas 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 bas. Bir düş. Aa, koş Abaza Kunduz Malis'ti. Toraşlama önüne kanka. E, içine gelen pres kes dön. D B'si düş. Şöyle D B'li kafasına doğru düştü. Yapsana bir tur eski. Arkadaki prese dön. Birlen ben değil dön. Berk burada magesi koş. Berk bilmem ne. Şu birlediğim.
Gel gel. Evet evet evet.
Bir koş koş koş.
O, o geldi. Bana vurduruyor.
Süper düş.
Koş.
Sus süper Malis'i.
Malis'i geldi, vurma. Git lan git.
Pardon. <laughs> Sus.
Tohum attı, tohum attı. Birliğe vursana, birliğe vursana üstümde. Bak birliği torlu.
Aldım o. Ölmezsin dön. Sabı verdim kafana. Tut, tuttum seni Tiyo.
Kaç kaç geri geliyor, arka geliyor.
Kaçma.
Ryze'a dönsen ortada Ryze süperli Malis'i. Aynı anda vurun.
Aldım onu bir daha.
Çok iyi. Malis'i Ryze, Malis'i bırakma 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 ölecek.
Senin tek yolunu aldım.
Bırakma ölecek.
Sab yok.
Sağında Malis atsana şu birliğe. Süperli. Tek yer atarsan.
Yedim Malis'e. Yedim
At.
Çok iyi öldü. Ölecek ölecek.
Bir daha Malis.
Oha nasıl ölmez lan? Git git Malis'e.
Geldi Görü geldi sıfır.
Koş. Magesi burada gel.
Tamam D B'li. Birliği kes önce.
Helmond.
Birliği kes, Mage'ye gideceğiz. Gördün Mage'yi. Kes. Koş Mage'sine en solda. Birliği gördün mü? Yanaş yana. Gel benim üstüme gel.
Alacağım onu dayan.
Benim üstüme gel.
Aldım onu.
Ya da klan başkanı pası kessene en sağda.
Mora tekliğini aldım.
Şu başımıza bela olacak. Kes şu pası.
Çok
D
Tiyo teklini aldım.
gerideyim, çok gerideyim.
B torlu, D B torlu, D B torlu. Sabattım.
Mora'ya kür aldım ben. Kendinize kür atın.
En solda şey var.
Aldım onu.
Parti başkanı önünde. Yürü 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 yürü.
H B X'e kür tamam.
Yürü Malisto parti başkanı vur.
Tiyo aldım onu.
Kaçma vur ona. Aldım onu. Kaçma.
Alacağım. Alamıyorum.
Torlu devam et ona. Devam et ona. Devam et ona.
H B X kürünü aldım. Dönme.
Aldım E B X on. Devam et o birliğe.
Tekli onu bir daha aldım.
Devam et Malis'e. Devam et. Bırakma.
Tekli kürünü aldım. Tutsana H B X'i.
Aldım onu. Aldım aldım.
Aldım onu, aldım onu.
Sür sür sür. Abi kaç geliyorlar. <laughs> Kaç ırk geliyor.
Doğan kürünü aldım.
Geri kaçın. Geri atın kendinizi. Geri atın bana gel. Bazuk babaya doğru gel.
Mageler geldi.
Gel gel gel. Kaç kaç. Durma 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 durma.
Kür alsana bana bir.
Durma durma. Pası gördünüz mü? Dön D B Malis. Bak, ya koş vur. Ölümüne vur. Ölümüne vur ölecek Malis'i. Toru var, Z'den temizle. Z'den temizle. Torlu ilerisi. Z'den. Üstümüz geldi. Kaçın kaçın geldiler. Kaç kür.
Aldım onu.
Öleceğim kür. Kür.
Aa, uzaksın.
Abi magemiz yok. İki parti mele ya.
Kaldır.
H B X kürünü aldım.
Bak.
Kaldıracağım da ölürüz.
Ben bu arada niye kalktım?
Aldım onu, ton atın direkt ya. Arkası çok melek. Ton at direkt. Gel sağ tepeye.
Kızın Instagram var. <laughs> Ulan saçmalamayın. <laughs> Chat böyle şeyler söylemeyin, ayıp.
Kanka onu içinden oku istersen. Seslendirmem bile problem yani.
Doğru söylüyorsun. Alt tab
Aynen.
İçinden oku.
yaptım direkt içimden okuyamadım ki direkt gördüm.
Sana zahmet. Siktir et, boş ver, içinden oku sen.
Beyler terbiyesizlik yok beyler. Mage bulamaz mıyız ya?
Yok.
Ay, mage varsa ben girerim.
Kapışamayız ki.
C C kim?
Beyler terbiyesizlik yapmayın bak, sevgilisi falan buradadır. Hepimize söver bak. Gel gel şu birliğe koşsana Malis'te. Öldü öldü. Gelin ilerleyelim ya.
D C'nin sesini kapatmamışsın, haberin olsun. Bir de süperdi. Arkanda.